Hangi şartta olursa olsun kızımın kiminle beraber olduğunu bilmek zorundayım.
Babam çok merak ediyor.
Ben de aslında doğru zaman beklemiştim ama...
Ablacığım hani derler ya, ateşle barut yan yana durmaz diye.
Bu arkadaşın bir adı var mı?
Adı Sarp.
Evet. Yarın uygunsa onu yemeğe davet ediyoruz işte.
Yarın orada olacağım.
Prenses gibi görünüyorsunuz. Melisa, kapıyı açar mısın hayatım?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sarp.
Zevkinize şimdiden hayran kaldım. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Beğendiğinize sevindim. Hayatım, sence de fazla acele etmedik mi?
Ee, nasıl buldun bizimkileri?
Eğer haddimi aşmazsam ben de sizleri çok sevdim. Ha, telaş yapmanıza gerek yok. Yarası omuriliğe çok yakın ama ölümcül.
Bak, amacın ne bilmiyorum ama bunu sana fena ödetiriz.
Bunu neden yapıyorsun ya?
Birazdan merak ettiğiniz bütün cevaplara ulaşacaksınız.
Çok özür dilerim. Hepsi benim yüzümden oldu.
Aşağılık pislik, bırak annemi, bırak! Bırak!
Şimdilik bitti. Sizden hiçbir şey istemiyorum. Bu sadece benim kendimle olan bir iç hesaplaşma. Aslında buna ruh hastası da diyebilirsiniz.
Baba ne olur beni affet.